Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz. Ceyhun, merhaba, selamlar.
Selamlar Barış.
Şimdi haftanın son iş günü, bizim de son program bu hafta.
Evet.
Ee, bugün bugün e, biraz aslına bakarsan Mavi Vatan'ı konuşacağız. Çünkü Mavi Vatan'da da önemli bir gelişme yaşandı. Ee, şimdi Rumlar malum e, bir takım girişimlerde bulunuyorlar. Son olarak yine bir işgal girişimdi.
Hı hı.
Aslında tam anlamıyla bunun adı işgal girişimi.
Tabii tabii.
İşgal, işgal girişimine niyetleniyorlar, yelteniyorlar ve hemen karşılığını görüyorlar. Donanmamız harekete geçiyor, gerekli e, tedbirler alınıyor ve bu girişim engelleniyor. Fakat nedir detaylar? Bu Rumlar ne yapmak istemişler? Nasıl engellendiler? Neler yaşandı? İstersen sen anlat bize.
Ee, ya şöyle, zaten Rumların biliyorsun sürekli yaptığı e, gayrimeşru, gayri hukuki eylemlerden bir tanesi. beş Ağustos'ta bir, beş Ağustos'ta bir NAVTEX yayınlıyorlar. İşte NAVTEX nedir? Ee, seyir ikaz duyurusu. Ondan sonra o bölgede diyor biz biz faaliyet yürüteceğiz diyor. Ee, ondan sonra e, nedir faaliyet? İşte Cebelitarık bayraklı bir gemi e, E M C sualtı fiber optik kablo projesinde yürüteceği deniz bilimsel araştırma faaliyetleri için belirlenen alan neresi? Türk kıta sahanlığını da kapsayan bir alan. Yani bize ait bir alan da var. Ee, ondan sonra e, tabii ki burada bir faaliyet yürüteceklerini duyuruyorlar falan filan. Tabii ki Türkiye buna izin vermiyor. Ee, hemen Türk Deniz Kuvvetleri, Türk Donanması bölgeye e, süratle hemen unsurları gönderiyor. Türk Donanması'nın unsurlarını gönderiyor. Bir e, deniz karakol uçağı da e, bu e, ilgili Cebelitarık bayraklı gemi olan Tugro Gauss e, adlı gemiyi Türkiye'nin rızası olmadan Türk kıta sahanlığında bilimsel faaliyet yürütemeyeceği konusunda uyarıyor deniz karakol uçağımız. Eş zamanlı olarak da e, Türkiye e, Rumların Navtex'inin geçersiz olduğunu ilan ediyor. E, biliyorsunuz benzer olay Temmuz'da da yaşanmıştı. Yani e, benzer bir oldu bittiyle Kerpe açıklarında e, faaliyet yapmaya kalkmış. Yine Türk donanması tarafından engellenmişti. E, Dışişleri de uyarıyor. Yani e, bu fiber optik kablo projesi e, nedir fiber optik kablo projesi? Yunanistan'la Rum kesimi arasında bir e, şey e, Great Sea e, Electric Interconnection, bu, bu tür şeyleri de söylemek zor ha. Interconnection falan diyor. Projelerinin birbirinden böyle farklı olduğunu söylüyor e, ve her iki projenin de aynı hukuki prosedüre bağlı olduğunu dikkat çekiyor. Yani sen diyor iki ayrı projeyi e, ondan sonra e, bir şeyde yürütemezsin diyor. E, on sekiz Mart biliyorsun kaynakların açıklamaları var. Onu da aktaralım, sonra değerlendirmemizi şey yapacağız. Bilgileri aktaralım önce. E, bu kaynakların, e, dışişleri kaynaklarının aktardığı bilgiler var. on sekiz Mart iki bin yirmide Birleşmiş Milletler'e kaydettirilen Türk kıta sahanlığı biliyorsun. Normalde öyle bir belge falan yok. Normalde Birleşmiş Milletler'e diyorsun ki benim kıta sahanlığım budur arkadaş diyorsun. Bildiriyorsun, duyuruyu yapıyorsun. Bu duyuruyu yaptıktan sonra artık senin orası sana kıta sahanlığı olarak kalıyor. Maalesef e, uluslararası deniz hukukunda, yani deniz hukukunda uluslararası anlamda bir konsensüs olmadığı için çok sayıda ülke arasında deniz kıta sahanlığı noktasında çok ciddi bir şekilde sıkıntılar olduğu için, ki benzer durum biliyorsun Türkiye ile Yunanistan arasında, Türkiye ile Rum kesimi arasında, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Rum kesimi arasında var. Ee, Türkiye iki bin yirmide kaydettiriyor kıta sahanlığını ve bu çerçevede her türlü proje için e, bu dediğimiz gibi uluslararası deniz hukuku çerçevesinde kıyı devleti olan Türkiye'nin onayının alınması gerekiyor. Yani bizim on, bizden onaysız Yunanistan'da, Rumlar da adım atamaz orada. Yani bizim onayımız gerekiyor. Çünkü bizim alanımız orası.
Tabii.
E, bu proje sahibi e, Alman bir, bir Alman şirket. E, bayrak ülkesinin bağlı bulunduğu Birleşik Krallık var ve bir fiil geminin işbirliği içinde davrandığının altı çiziliyor. Yani e, bu işte bayrak ülkesi dediğimiz geminin bayrağının bulunduğu ülke. E, ondan sonra e, Birleşik Krallık ve bir fiil geminin işbirliği içinde davrandığının altı çiziliyor. Rum tarafının herkesçe bilinen oldu bitti çabaları ne sahada ne hukuken hiçbir sonuç doğurmayacağının anlaşılması gerektiğinin altı çiziliyor. Yine iki bin yirmi dört yılı Blue Raman adlı ve Türk kıta sahanlığından geçen fiber optik projesi gerekli diplomatik prosedürlerin e, takip edilmesi neticesinde yine Türkiye'nin onaylamasıyla başarıyla sonuçlanmıştı. Yani biz onaylayacağımız zaman onaylıyoruz zaten. Bize başvurulduğu zaman onaylıyoruz. iki bin yirmi dörtte böyle bir olay olmuş. Ama e, Yunanistan ondan sonra böyle şeylerden kaçınıyor. E, Türkiye'den izin almak muhtemelen, çünkü orada hedefleri olduğu için. Diyor ki e, biz e, oldu bittiğiyle yapacağız diyor. Burası diyor bizim diyor. İstediği gibi cirit atmaya kalkıyor. E, bu benzer örneği uygulamıyorlar, hayata geçirmiyorlar. E, tabii ki bu işin e, bu su altı projelerinde e, uluslararası hukuka riayet kadar e, ekonomik fizibilite de önemli. Ona dikkat çekiliyor. E, kağıt üzerinde görünen ancak alternatiflerine oranla yüklü bütçeler gerektiren projelerin işbirliği değil gerginlik doğurduğuna işaret ediliyor. Şimdi olay bu. Özeti bu. Uzmanlar bunu söylüyor, kaynaklar bunu söylüyor falan filan. Şimdi Yunanistan her zamanki gibi bir oldu bittiyle ne Türk kıta sahanlığını tanıyor, ne Türk mebini tanıyor. Yani hiçbir şekilde e, hukuka uygun davranmıyor. Oldu bittilerle. Ama burada bir sıkıntısı var şimdi Yunanistan'ın. Yunanistan Doğu Akdeniz'de e, Rumlarla beraber tabii ki. Onlar ikisi bir. E, ondan sonra Doğu Akdeniz'de e, Yunanistan İsrail'le beraber hareket ediyor. Ama son dönemlerde Yunanistan'ın vicdanlı muhalefetinin çok yoğun bir şekilde İsrail'e tepki göstermesi. Mesela on Ağustos'ta eylem var.
Yunanistan'da on Ağustos'ta çağrılar yapılıyor. İsrail'i protesto, Gazze'deki soykırım nedeniyle on Ağustos'ta çağrı, şeyler yapılıyor. Artı Yunanistan'da son dönemde çok yoğun bir şekilde e, İsrailli turistler protesto ediliyor. Gemiyi yanaştırmıyorlar mesela protestocular. E, İsrailli turistlerin bulunduğu gemileri yanaştırmıyorlar. E, ondan sonra o Yunanistan'ın turizm merkezlerinde böyle durumlar var. Bu nedenle Yunanistan, Rum kesim ve İsrail arasındaki o üçlü saç ayak var ya, bir çatırdama var. Hatta son iddia şu, İsrail'in büyükelçilik personellerinden bazılarını geri çekeceği yönünde. İlk adım olarak. Yani Yunanistan'a tepki. Büyükelçi de zaten İsrail, e, Yunanistan Büyükelçisi de e, Yunanistan'da çok ciddi tepki gören açıklamalar yaptı. Yok efendim antisemitik tipler. Ya bu adamlar zaten alçak, onu söyleyelim. Yani lan adama diyorsun ki sen soykırım yapıyorsun, yapma diyorsun, insanlık dışı bir şey diyorsun. Sen antisemitiksin diyor. <laughs> Gerizekalı mısın nesin? Yani olayı nasıl çeviriyorsun? Yani e, bilinçli olarak yapıyorlar. Şimdi benzer bir durum Yunanistan'da karşı karşıya olduğu için. Şimdi burada Yunanistan <laughs> yalnız kalabilir. İsrail burada bir baş başa bırakabilir bizde. Yani ha İsrail'le karşı karşıya gelsek ne olur? İsrail yani tabii ki istemeyiz bizim donanmamız İsraillilerden bize ne? Beni ilgilendirmiyor. Geberip gitsinler yani.
Öyle değil mi? Tabii, tabii.
Ama bizim donanmamızdaki tek bir ya açık söyleyeyim yani İsrail İsrail ordusunda e, onurunu şerefini satmıyorsa ayağına taş değmesin.
Öyle demeyelim canım. <laughs>
Hiç kimsenin ayağına taş değmesin.
O başka.
Ama Filistinlilere zulmedenleri canları cehenneme ne oluyorsa olsun. Ama bizim donanmamızdaki donanmamızdaki bahriyelilerimizin ayağına taş değmesi, değsin istemeyiz.
Orası öyle, orası öyle. Evet.
Yani orada da taş değsin de olmaz ki, donanma deriz ya şimdi. <laughs> Yani karacılarımız için söyleriz falan filan. Ama deyim yerindeyse öyle yani. Ama İsrail karşımıza çıkarsa zaten gereken yapılır. Türk donanması bunu yapar. Ee, ama bir de baş başa kalırsak Yunanistan'da.
Evet.
Şimdi Yunanistan bu tür hukuksuzlukları çok yapıyor. Ee, çeşitli faaliyetler yürütüyor. Enerji üzerinden, fiberoptik kablolar üzerinden, e, işte başka başka faaliyetlerle ticaret üzerinden yapıyor. Ama yani şunu söyleyeyim. Geçen e, ben bir bizim World of Türkiye'de bir yazı yazdım. E, İsrail'in endişesi Türk hilali diye. Biliyorsun önceden bir Şii hilalinden bahsediyorlar. Şimdi korku şuna dönmüş. Türk hilali oluşuyor. Ve burada Doğu Akdeniz'de önemli bir merkez. Geçen sene konuşmuştuk. Kıbrıs Adası üzerinde de planlar, Poseidon'un gazabı falan filan diye bir şeyler yapıyorlar.
Hı hı hı.
Şimdi e, Doğu Akdeniz'de Yunanistan hesapladığı, aslında gördüğü şu, Türkiye çok ciddi etkisini arttırıyor. İşte geçen konuştuk ya, otuz bir tane şu an gemi çalışması var. Yani çok büyük bir çalışma bu aslında bakıldığı zaman. Türk donanmasının denizlere adım adım hakim olacağını gösteriyor. Şimdi havaya da Kaan'la hakim olacağız. E, kara gücümüz bizim zaten e, kara ordumuz iki bin iki yüz küsur yıllık dünyanın en tecrübeli ordularından bir tanesi. Hatta belki ilk üçe yazarsın tecrübe açısından. Amerikan ordusu sonuçta teknolojiyle var olan bir ordu. Ama askerlik ruhu gücü olarak Türk ordusu bambaşka bir yerde. Şimdi bu nedenle Yunanistan hep böyle kaçak göçek işler yapıyor.
Tabii.
Bir gün patlar bu onlara ama ne zaman patlar onu bilmiyorum.
Evet, başına gelecekler belli Yunanların ama onlar e, bu şımarıklıklarına devam ediyorlar. Fakat tabii zaten her gün, biz seninle geçen hafta özellikle çok konuştuk bunları. Yunan basınında her gün neredeyse bir Türk Silahlı Kuvvetleri, işte donanma, hava gücümüz vesaire şeklinde analizler var.
Tabii. Ya bizden daha iyi takip ediyorlar biliyor musun?
Bir yandan da o korku devam ediyor. Tabii tabii ya, çok detayına kadar, detayına kadar raporlar yayınlıyorlar falan.
Tabii.
Göreceğiz neler yaşanacağını. Peki.
Evet.
Ceyhun, ağzına sağlık. Bu haftayı böyle bitiriyoruz. Çok sağ olasın. Ee, teşekkür ediyoruz sana. Ee, dostlara da teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdiden iyi hafta sonları dileyelim. Hayırlı cumalar diyelim. Ee, başımıza bir şey gelmezse pazartesi tekrar, Allah izin verirse pazartesi tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın.
Allah izin verirse pazartesi.
Selamlar olsun diyelim.